Yine K H K kapsamında ve demin belirttiğim üzere siber, biliyorsunuz artık savaşlar siber saldırı metodlarıyla yapılıyor ya da destekleniyor. Siber güvenlikte farkındalık yaratmak, bilinçlendirmek çok önemli. Ancak siber güvenliğin sağlanması keyfiliğe bırakılmayacak kadar da önemli. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nden örnek veriyorlar. Kara, deniz, havadan sonra siber komutanlığı da orada ayrı bir kuvvet komutanlığı şeklinde dizayn edilmiş. Siber saldırılara karşı caydırıcılığın sağlanması için her türlü tedbiri almaya ve kamu kurum ve kuruluşları ile gerçek ve tüzel kişilerle birlikte her türlü çalışmaya devam edeceğimizi buradan bir kez daha bildirmek istiyorum. Yine internet ortamında başta terörle mücadele noktasında adımlar atacağımızı, güvenli internet ve eğitim amaçlı internet kullanımını tekrar destekleyeceğimizi belirtmek istiyorum. Adil kullanım kotası çokça tüketicilerimizden gelen talepler var. Bu noktada çalışmalarımız, regülasyon çalışmalarımız sona ermek üzere.